Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şu ormanların güzelliğine bakar mısın? Ormanlarımızı koruyalım. Ateş, yanan ateşi asla bırakmayalım. Yazık günah arkadaşlar, yazık günah. Milyonlarca canlı yaşıyor bu ormanlarda. Milyonlarca cana hayat veriyor bu ormanlar. Aynı zamanda da tabii ki bize. Aynı zamanda da bize. Rabbim Antalya'da, Manavgat'ta evleri, ocakları yanan bütün insanların yardımcısı olsun inşallah. Rabbim onlara yardım etsin. Hepsine çok geçmiş olsun. Ciğerlerimizi yakanları da Allah bildiği gibi yapsın. O kadar canın hesabını bakalım nasıl verecekler. Orman hayattır ya. Orman hayattır. Yani şu an sıcak, e, Sakarya Akyazı sıcaktan yanıyor. Şu ormanlar olmasa nasıl serinleyeceğiz ya? Ha, en basiti yani, nasıl serinleyeceğiz? Nasıl serinleyeceğiz? Nasıl vicdan var? Nasıl yakıyorlar buraları? Allah bildiği gibi yapsın inşallah. Ciğerimizi yakanların ciğerleri yansın.
Şu güzelliğe bakar mısın? İnsan olan bir insan bunları yapmaz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.